Sanayi bitkileri içerisinde sevgili arkadaşlarım bir diğer dikkat çeken ürünümüz haşhaş. Tıpkı kenevirde olduğu gibi haşhaşta da bir devlet kontrolü çıkıyor karşımıza. Çünkü haşhaş bitkisinden narkotikte yararlanabilip tehlikeli maddeler üretilebiliyor. Bu yüzden de tamamen devlet kontrolü altında yetiştirilen bir tarım ürünü. Ve devletin izin verdiği illerimizden Afyon üretimde birinci sırayı alıyor. Bunu Konya, akabinde Denizli takip etmiş. Sonra Uşak tarafları, Burdur yöresi ve Amasya çevresi dikkat çeken illere girmiştir arkadaşlar. Haşhaş üretimi resmi olarak Birleşmiş Milletler'in izin verdiği ülkeler içerisinde Türkiye haşhaş üretiminde dünyada birinci sırayı da almaktadır arkadaşlar. Peki ne yapar devlet bunu yetiştirip? İşte antidepresan ilaç yapımında değerlendiririz. Yine e, ameliyathanelerde kullanılan narkozların yapımında haşhaş bitkisinden yararlanırız. Bir diğer önemli tarım ürünümüz, sanayide dikkat çeken ürünümüz çaydır. E, çay bitkisini incelediğimizde sürekli bir yağış arayışı içerisinde olduğunu, her mevsim yağışlı bir iklim özelliği istediğini, güneşlenme isteğinin az olduğunu görüyoruz. Ve Türkiye'de Doğu Karadeniz dışında çay yetiştirilemiyor arkadaşlar. Çayın Doğu Karadeniz'e sıkışmasındaki sebeplerden birisi elbette iklim şartları, yani düzenli ve bol yağışın gerçekleşmesi. Ama bunun yanı sıra bir de asit oranı yüksek, asitit, asitik toprak dediğimiz toprağın varlığı da bir diğer etken oluyor. Ve burada Rize üretimde yüzde yetmişe yakın bir payla ilk sırayı alıyor arkadaşlar. Bunu Trabzon'un, akabinde Artvin'in, sonra Giresun ve Ordu'nun izlediğini görmekteyiz. Bu bölgenin e, tamamında arkadaşlar her ilçesinde, mesela her köyünde çay yetişmiyor. Bazılarında var, bazılarında yok. Olup olmamayı belirleyen temel faktör ise dediğim gibi toprak yapısı. Toprağa uygun olan yağışlı bölgelerde yetişme şansı bulmuş. Türkiye'de ilk çay üretimi bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Zihni Derin adındaki bir vatandaşımızın katkılarıyla gerçekleşmiştir. Zihni Bey Atatürk döneminde pek çok yerde deneme çalışmaları yürütmüş ama en son gelip de Rize'de bir deneme bahçesi kurduğunda burada verim almaya başlamış. Zaman içerisinde de üretim artmıştır ve şu anda Türkiye çay ihraç eden bir ülke konumuna gelmiştir. Arkadaşlar çayın özellikle üstteki ilk üç yaprağı ve ilk hasat dönemi dediğimiz Mayıs dönemi en önemli, en kaliteli çayın üretim dönemidir. Ve bu çaylar, çok kaliteli olan bu çayların çoğu da ihraç ürünleri olarak dikkat çeker arkadaşlar.
Bunun yanı sıra çay bitkisinin e, toplandığı gün işlenmesi icap eder. Yani o beklediği zaman yapraklarında su çekilmesi, kurumalar olduğunda arkadaşlar çay elde edilemez. Bu yüzden fabrikaların tamamı bu üretim alanlarında olacaktır. Farklı bölgelerde göremeyeceğiz. Üretim alanlarında aynı zamanda fabrikaları görebileceğiz. Yine gül üretimine bakalım. Gül bitkisinin Türkiye'deki merkezi Isparta'dır arkadaşlar. Yani Isparta diye dikkat çeker ama son yıllarda farklı illerimizde de üretim çalışmaları yapılmış ve artışlar gözlemlenmiştir. Ee, ve bu noktada Adana'nın yüzde yirmi altılık payla ilk sıraya yerleştiğini görüyoruz artık. Yine seralarla İzmir tarafı bunu takip etmiş yüzde yirmi beşlik payla birbirine çok yakın. Yine Yalova e, önemli bir üretici olarak dikkat çekmekte arkadaşlar. E, Samsun tarafı, Ordu yöresi, buralarda da yine üretimin yoğun olduğunu görüyoruz. Ancak yağlık, yani gül yağı, gül suyu elde etme noktasındaki üretime bakarsak da yine Isparta birinciliğini koruyor. Isparta yağlık gül üretiminde yüzde seksen beşe sahip. Bunu Burdur, sonra Afyon ve Denizli takip etmiş. Yani Göller yöresi diye ifade ettiğimiz şu Burdur Isparta yöresinde arkadaşlar gül suyu ve gül yağı imali kozmetik noktasında ilk sırayı aldığını görüyoruz. Ama kesme gül olarak düşündüğümüzde de dediğim gibi Adana ve İzmir illeri ön plana çıkmış oluyor arkadaşlar. Gelelim yağ bitkileri grubuna. Türkiye'de en çok yağını tükettiğimiz bitki ayçiçeğidir. Ayçiçeği bitkisi beş yüz ile yedi yüz milimetre arası yağış alan yerlerde üretim için uygun koşullara sahiptir arkadaşlar. Güne bakan da dediğimiz bu bitki eğer bu yağışı sağlıyorsa veya o yağış yoksa sulamayla bunu takviye ediyorsanız ve güneşli bir ortamdaysa çok rahat bir şekilde ürün elde edilebilmektedir. Türkiye'de ayçiçek tarımı bin dokuz yüz doksanlarda ticari anlamda başlamıştır. Bulgaristan'dan gelen Türklerin özellikle Ergene Ovamızda yani Trakya'da yerleştirilmeleri üretimin zaman içerisinde burada artmasına neden olmuştur. Ve üretimin yine çok büyük bir kısmının Marmara'ya ait olduğunu söyleyebilirim. yüzde yetmiş oranıyla Marmara. Marmara içerisinde de özellikle Ergene Ovası, Ergene toprakları içerisinde de Tekirdağ en önemli üretici ildir. Tekirdağ'dan sonra arkadaşlar Orta Anadolu'da Konya karşımıza çıkar. Daha sonra Edirne ve Kırklareli yöresi şeklinde devam eder. Ve yağ üretimi noktasında da yine Konya, Edirne, Tekirdağ bu iller aynı şekilde ilk sıralara yerleşir.
Yağ bitkilerimizden de ayçiçeğinin e, bunun dışında bir de Orta Karadeniz'de e, önemli üretim alanları olduğunu görmekteyiz. Dikkat edersek Çorum üzerinden Amasya, Samsun'a kadar Orta Karadeniz dikkat çekerken Doğu ve Batı Karadeniz'de bu denli üretimin olmadığını görüyorum. Çünkü buralarda havanın çok bulutlu, kapalı olması e, ayçiçeği tarımını da olumsuz yönde etkiliyor arkadaşlar.